Kirli Hoca'nın evi. Biraz harabe emme kusura bakma gari.
Gelen giden olmaz değil mi buraya?
Yok. Çoluk çocuğunu görmedik hiç. Kimi İstanbul'da, kimi İzmir'de diyorlar. Sağlığındayken Emin'i kendi oğlu gibi severdi rahmetli. Anak dağlarını da ona verdi dedim. Ölünce de Emin'de kaldı işte. Merak etme yani, kimsecikler gelmez buraya.
Senin bu evleneceğin çocuk
Emin.
çok iyi bir oğlanmış o. Yani hakkım yok belki bunları demeye ama kıymetini bil. Kumaşı sağlammış.
Öyledir.
Ee, düğünü ne zaman yapacaksınız bakayım? Ben kızımı ne zaman göreceğim böyle gelinliklerin içinde?
Bilmiyorum. Yani en kısa zamanda yapacağız gibi. Kısmet. Hem sen neden bu kadar ilgilendin ki bununla? Sanki sonsuza kadar burada kalacakmış gibi. Sonuçta sen İzmir'deki hayatına geri dönmeyecek misin?
Ben yani o kadar emin değilim dönmekten. Daha kararsızım ama belki de artık hep burada kalırım.
Sahi mi? Yani beni fark etmez. Sen öyle dönmek istemiyorsun dedin diye dedim. Ee, kuzu ne yakan ben acık soğuk sanki içerisi.